Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda aynı sayfa içerisinde 2 adet pivot tablo oluşturmayı ve bu oluşturduğumuz yeni 2 adet pivot tabloya ortak bir dilimleyici eklemeyi öğreneceğiz. Hemen işlemlerimize başlayalım. Pivot tablo sayfamıza gidiyoruz. Ekle sekmesinden pivot tablo kısmına geliyoruz. Yeni çalışma sayfası. Tamam dedik. Burada yılların, personellerin ve satış fiyatlarının olduğu bir pivot tablo oluşturduk hızlıca. Şimdi tekrardan pivot tablo sayfamıza geri dönüyoruz. Burada tekrardan ekle pivot tablo. Bu sefer var olan çalışma sayfası diyoruz. Konum kısmına tıkladıktan sonra sayfa 2 ve pivot tablonun ilk hücresinin başlayacağı hücreyi seçiyoruz. Tamam dediğimizde ikinci bir pivot tablo geliyor önümüze. Burada da yine yıllar, bu sefer satırlar kısmında modeller ve satış fiyatları yer alsın. Gördüğünüz gibi iki adet pivot tabloyu bir sayfada oluşturduk. Evet, şimdi dilimleyicimizi ekleyelim. Hemen pivot tablomuza tıklayıp pivot tablo analiz kısmından dilimleyici ekle diyoruz ve yıl değişkenlerine göre bir dilimleyici ekliyoruz. Bu dilimleyici yalnızca ilk pivotu aktif edecektir. Gördüğünüz gibi 2014 ve 2016 yıllarının değerlerini getirdi. Biz tüm değerleri alalım. Sağ tıklayıp rapor bağlantıları dediğimiz zaman bakın bu dilimleyicinin hangi pivotlarda etkin olacağını seçebiliyoruz. Sayfa 2'deki pivot tablo 4'te de etkin olsun dedik. Şimdi 2013 yılını seçtiğimiz zaman gördüğünüz gibi aynı anda iki pivot tabloda da bu filtreyi yapıyor arkadaşlar. Bu da dilimleyicinin farklı bir özelliği. Dilimleyicinin bu özelliğini bizler bu videoda 2 adet pivot tabloda uyguladık. Ancak 2'den fazla pivot tablo olduğu durumlarda da bu özellik kullanılabiliyor arkadaşlar. Rapor bağlantıları kısmına geldiğimiz zaman örneğin soru 1 sayfasındaki pivot tablo 1 için de bu dilimleyiciyi aktif kılabiliyoruz. Bir de örneğin pivot tablomuzun hangisi olduğunu bulmamız için sayfa 2'deki pivot tablo 3 gibi aramak yerine pivot tablomuza isim de verebiliyoruz arkadaşlar. Pivot tabloyu tıkladığımızda pivot tablo analizi kısmından pivot tablo adı bölümünden bir isim verebiliriz. Bunlara personeller diyelim. Alt taraftaki tablomuz içinse modeller diye bir isim verelim. Böylece rapor bağlantıları kısmına geldiğimiz zaman pivot tablomuzu kolaylıkla bulabiliriz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.